Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, bugün gündemi de yakından ilgilendirdiği, gündemin tam aslında göbeği olan spor medyasında İrfan Can Kahveci Galatasaray transferini konuşacağım. Yani bu transfer artık e, o kadar çok üzerine yazıldı ki, o kadar çok mesele bindi ki üst üste. Yani takas konuşuldu, bonservis konuşuldu, yanına Visca konuşuldu. Farklı farklı haberler çıktı. Bugün Ultraslan'ın yaptığı açıklama, Göksel Gümüşdağ ve İrfan Can Kahveci'nin aldığı tavır. Yani birçok şey yaşandı. Bunların hepsini bir derleyip toplayıp e, sizi bilgilendirmek amaçlı bir yayın yapma kararı aldım. Benim bildiğim kadarıyla. E, tabii ki de ben de duyumcuyum ama e, işin içine girip araştırdığım yerlerde oldu. Bunları da e, sizlere aktarmak istedim. E, Fatih Terim e, her zaman İrfan Can'ı beğenen, e, İrfan Can'ı takımda görmek isteyen bir teknik adam. E, ilgisi aslında bu sezonluk değil, geçen sezondan beri oluşan bir ilgisi var Fatih Terim'in İrfan Can Kahveci'ye. E, resmi bir girişim olmasa da her zaman e, böyle hisleri olan bir teknik adamdı Fatih Terim. İrfan Can'ın oyununu Galatasaray'a e, katkı sağlayacağını bilen, en azından hisseden e, taraftaydı. E, durum böyle olunca, e, özellikle ara transfer dönemi açılınca İrfan Can Kahveci haberleri çıkmaya başladı. E, öncelikle şunu belirteyim. Göksel Gümüşdağ, Başakşehir yönetimi İrfan Can Kahveci'ye hiçbir teklif gelmese bile zaten kapıyı en az on beş milyon eurodan açacağı belliydi. E, Başakşehir bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne katıldı. İrfan Can Kahveci harika bir performans gösterdi. Özellikle e, Başakşehir'de ligde olmak üzere iki senedir, özellikle üç senedir istikrarını sürdüren, e, klasını konuşturan ve daha formunun gittikçe üstüne koyan bir İrfan Can var. Bunun üzerine tabii ki de eğer bu Şampiyonlar Ligi süksesi olmasaydı bile Başakşehir hem Türk kulüplerine hem Avrupa kulüplerine kapıyı on beş milyon eurodan açacaktı ki açtı da. Sevilla'yı açtı. Yani diğer farklı Avrupa kulüplerini de açtı. Yani bu sadece Galatasaray için, daha önce teklif yapan veya ilgisi olan Fenerbahçe için gibi bir durum değil. Göksel Gümüşdağ'ın Başakşehir yönetiminin aldığı karar bu. İrfan Can Kahveci bizim en önemli oyuncularımızdan bir tanesidir ki bence hatta ilkidir. Ee, ona kapıyı en az on beş milyon eurodan açarız. Ki zaten Fatih Terim'in ilgisinin olduktan sonra Abdurrahim Bey'in e, Göksel Gümüşdağ'la ilk konuştuğu zaman böyle bir e, sözlü demeci oldu Göksel Gümüşdağ'ın. Yani on beş milyon, on beş milyon euro verin, ben size İrfan'ı vereyim. Yani Göksel Gümüşdağ'ın şöyle bir şey yok. Ben Türk Türk kulüplerine İrfan Can Kahveci'yi satmam gibi bir algısı yok. Yani bunu bir ortadan kaldıralım ilk başta. Yani şu an Galatasaray'da da on beş milyon euro verecek bir bütçe olmadığı için e, takas düşünür müsün konularına girildi. Bu konulara da girilince e, Göksel Gümüşdağ ilk başta ben takasa e, sıcak bakmıyorum demesine rağmen illaki böyle bir anlaşma olacaksa sizden Marcao'yu isterim gibi bir çıkış oldu. Bu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani ben sizden eğer İrfan Can Kahveci'ye bu kadar çok ilgiliyseniz, e, bu kadar çok kadronuza katmak istiyorsanız ben sizden İrfan Can Kahveci'yi isterim gibi bir çıkış oldu. Daha sonrasında yapılan bütün haberler yanlış. İşte ilk sene iki buçuk milyon euro ödenecek, diğer sene yedi buçuk milyon euro verilecek, on milyon euroya bu transfer bitecek. İşte e, Atalay Babacan gidecek, Yunus Akgün gidecek, bonservis verilecek. Böyle haberler olmadı. Galatasaray'ın Marcao'yu e, takas olarak kullanmak istemedikten sonra şöyle bir teklif oldu. Cagney'i verelim, üzerine biraz daha para verip, onun miktarını tam olarak bilmiyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Biraz daha para verelim, bu transferi kapatalım. Bu transfere de aslında bence ilk başta Göksel Gümüşdağ ve yönetimi sıcak bakıyordu Başakşehir. Ama daha sonrasında e, bunun nedenini bilmiyorum ama bir şekilde e, buna karşı çıkmaya başladılar. Yani hayır, Cagney'i istemiyoruz. Böyle bir takas söz konusu değil. Ya on beş milyon euro verin ya da Marcao'yu takaslayalım. Böyle bir çıkış olunca yani olay tam da e, tabii ki de medya algısı burada çok güçlü. Araya girdi. Yani İrfan Can Kahveci için çok haber yapıldı daha öncesinde. İşte Fenerbahçeli, e, işte Fenerbahçe'yi tutuyor, Fenerbahçe'ye gidecek gibi. Şu an İrfan Can Kahveci profesyonel bir futbolcu. Yani bunu hiç kimse unutmasın. Tabii ki de tuttuğu takım veya sempati duyduğu takım illaki olacaktır. Ama şu an kendisi de e, bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Galatasaray'ı istiyor. Hem kendisini daha fazla gösterebilme açısından, hem şu an profesyonel düşündüğü için, hem de Taylan ve Oğulcan'ın Galatasaray'da olduğu için. Çünkü çok yakın arkadaşlar. Gerçekten de yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Kardeş gibiler. Yani şöyle diyebilirsiniz, saçmalama ne anlamı olacak işte profesyonel futbolcu diyorsun. Kesinlikle böyle değil. Oyuncu şu an e, mantığıyla hareket ettiği için Galatasaray'ı kendine daha yakın görüyor. Şimdi şöyle bir şey oldu bugün itibarıyla. E, Ultraslan'ın yaptığı açıklama, Göksel Gümüşdağ'dan görüşmeyerek oyuncuyu alın. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Yani böyle bir şey söz konusu değil. İrfan Can Kahveci iki bin yirmi dört yılına kadar Başakşehir'in sözleşmeli oyuncusudur. Eğer Başakşehir'e bir ilginiz varsa ilk başta yönetimle görüşeceksiniz. Daha sonra oyuncuyla görüşeceksiniz. Bu durum böyle işler. Bunun dışında yapılacak hiçbir şey mantıklı ve etik değildir. Bunu da söyleyelim. Durum böyle olunca Fatih Terim Gençler Birliği maçının ardından, ki zaten kendisi de öyle söyledi. Mustafa Bey'in ve Abdurrahim Bey'in bu isteğim doğrultusunda görüşme yapacaklarını temin ediyorum dedi. Yani bunu istiyorum dedi. Aslında direkt konuyu buraya getirdi. Yani şöyle bir şey olamaz. Göksel Gümüşdağ aradan çekin. İşte Ultraslan'ın yaptığı açıklamaya göre konuşuyorum. Göksel Gümüşdağ aradan çekin. Eğer olacaksa bu transfer İrfan Can'ı caydırarak getirin.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yani imkansız ki zaten İrfan Can Kahveci profesyonel bir futbolcu, disiplinli bir futbolcu. E, takımına böyle bir şey yapamaz. Yapsa bile cezasını alır. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olan bir oyuncu bunun. E, maaşını alamaz, primini alamaz. Alacaklarıma karşılık bonservisimi verin diyebilir. Şu an böyle bir durum da yok. Oyuncu tıkır maaşını alıyor. E, forma şansı zaten bunu konuşmaya gerek yok. Oynuyor. Ki yeni bir yapılandırmayla, sözleşmeyle belki Başakşehir'de bile kalabilir. Böyle bir şey söz konusuyken İrfan Can'ı gidin alın, getirin Göksel Gümüşdağ hiçbir şekilde bir şey danışmayın. Böyle bir şey olamaz ki zaten Fatih Terim de bunu istemez. Fatih Terim zaten e, yaptığı açıklamada bunu söyledi. Ben böyle bir uyum istiyorum. Visca, İrfan Can uyumunu istiyorum. Ama ilk başta Abdurrahim Bey'in, Mustafa Bey'in Göksel Gümüşdağ'la görüşmesi gerekiyor. Çünkü bu durum böyle işler. Bunun dışında yapılacak hiçbir şey hem yükümlülüğe hem de etiğe uymaz. Yani işte geçmişte çok yapıldı, Olcan transferinde Galatasaray'a başlandı falan. Bunlara hiç girmiyorum. Thiam, Fenerbahçe, bunlara hiç girmiyorum. Eğer burada etikleri konuşacaksak, yükümlülüğü konuşacaksak transfer politikası, transfer işleyişi böyle ilerler. Durum böyle olunca bugün yapılan açıklamadan sonra Göksel Gümüşdağ'ın fikri tamamen değişti. Şu an ben aslında biraz konuşmak kesinlikle erken, kesin bir yargıda söylemiyorum. Biraz duyduklarım, biraz da kendi fikrimi ortaya harmanlayarak bir cümle kuracağım. Bence Ultra Aslan'ın yaptığı açıklama hem İrfan Can'ı hem de Göksel Gümüşdağ'ı bu transferden caydırdı. Yani çünkü bu olayları çok yaşadık. Vedat Muriç olayı, işte geçmişte yaşanan Caner Beşiktaş'a gitti, Fenerbahçe'ye geldi. Bu olayları çok yaşadık. İrfan Can'ın böyle bir kimlikte e, e, yer edinmek istemediğini ben biliyorum. Yani işte Göksel Bey'le görüşmesin, direkt Galatasaray beni alsın, Galatasaray'ın öz evladı oldum falan, bu durumda olmak istemiyor. Ki bence de en mantıklısı bu. Bu durumda olmaması daha iyi. Yani çünkü böyle bir baskı, böyle bir yükümlülük yüklediğiniz zaman oyuncuya ondan alacağınız verim çok düşer. Hal böyle olunca Göksel Gümüşdağ'ın artık bonservisle bile e, Galatasaray'a satmak istemediği gibi haberler çıktı birkaç yerde. Kaynak vermeyeceğim. Bu kadar, bu kadarı doğru değil. İşte bonservisi verseler bile, yirmi milyon lira verseler bile ben İrfan Can'a satmam. Böyle bir yargı doğru değil. Ama e, bir nebze de olsa bu açıklamanın hem İrfan Can'ı hem de Göksel Gümüşdağ'ı caydırdığını düşünüyorum. Ama ilerleyen günlerde, mesela şu an konuşuyorken bile ben e, yayını atacakken bile bir gelişme yaşanabilir. Transfer döneminde bu çok normal. E, ama şu an e, özetlemem gerekirse Fatih Terim'in, Galatasaray'ın İrfan Can'a ilgisi var. Az çok görüşmeler yapıldı. Az önce dediğim gibi marka olayı oldu. Diagne önerildi. Onun dışında yapılı, yapılan, habere çıkan hiçbir görüşme doğru değil. Ee, İrfan Can Galatasaray'a gelmek istiyor. E, ortada böyle bir durum var. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmeli futbolcusu. Orada bir yapılandırma doğru yolu bulacaktır iki takım. E, bu transfer olumlu mu, olumsuz mu sonuçlanır diye sorarsanız şu an tam da ortada. Yani iki ipi tutun, e, şöyle yaptığınız zaman sadece ortası sallanır. Şu an durum bu. Buradan sallandığı zaman Galatasaray cephesinde yine ortası sallanıyor. Başakşehir tarafından gittiğiniz zaman yine ipin ortası sallanıyor. Durum böyle olunca taraflar tekrar bir araya gelecek. Yine bir görüşme olacak. E, netice ne olacak bilmiyorum ama bugün yapılan Ultraslan'ın yaptığı açıklama bu transfere olumsuz bir şekilde etki edebilir diyelim. E, ilerleyen süreç bize neler gösterecek onu da göreceğiz. Ben bildiğim kadarıyla e, kendi fikirlerimi de harmanlayarak size aktarmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur ki e, Mustafa Muhammed transferine gösterdiğiniz ilgi benim videoma olağanüstüydü. Ben de bunu İrfan Can transferiyle e, taçlandırmak istedim. Bilgilerimi aktardım. Fikirlerimi aktardım. Umarım yine yararlı bir video olmuştur. Ee, iyi bir ilgi gösterdiğiniz ilk videoya, Mustafa Muhammed videosuna. Serinin devamı gelmesi için böyle ilgilerin de e, devamı gelmesi lazım. Ben e, bilgi edindikçe, fikrim oldukça sizinle paylaşacağım zaten. Sizden tek istediğim şey destek. E, çok teşekkür ediyorum.